M H P İl Başkanı Abdullah Karapıçak'ın milletvekili adaylığı nedeniyle istifasıyla boşalan göreve Genel Merkez tarafından Başkan Yardımcısı Osman Kandıra'nın getirilmesi bekleniyor. Abdullah Karapıçak'tan yapılan açıklama şu şekilde. Türk dünyasının bilge lideri Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin tensip ve talimatları başladığım ilk kongre sonucunda Milliyetçi Hareket Partisi Samsun İl Delegelerinin teveccühü ile yeniden seçildiğim Milliyetçi Hareket Partisi Samsun İl Başkanlığı görevimden saygıdeğer büyüğümüz Devlet Bahçeli Beyefendi'nin İl Başkanları toplantısında vermiş oldukları talimatlar uyarınca M H P Parti Tüzüğü'nün doksan dördüncü maddesine istinaden önümüzdeki genel seçimlerde milletvekili aday adayı olmak niyetiyle ayrılmış bulunmaktayım. Bilinmesini isterim ki asıl gayemiz görev süremiz boyunca gerek girdiğimiz seçimlerde gerekse de ilimizin ve ülkemizin yaşadığı sıkıntılar karşısında birlikte omuzladığımız büyük mücadeleler sonucu il ve ilçe teşkilatları ile, ilçe belediyeleri ile, ülkü ocakları ile, bağlı ve ülkücü kuruluşları ve sendikaları ile, il genel ve belediye meclis grupları ile gün geçtikçe daha da çelikleşen bir anlayışla birbirine kenetlenerek neredeyse ülkemizde birçok teşkilata rol model olmayı başarmış M H P Samsun Teşkilatı'nın bu süreçten güçlenerek çıkabilmesini sağlamaktır. Yakın gelecekte gerçekleşecek olan ve ülkemiz adına tarihi önem taşıdığına inandığımız genel ve yerel seçimlere doğru hızla ilerlerken milliyetçi, ülkücü hareketin göreve başlayacak yeni il başkanımızın etrafında birleşerek gelişecek süreçlere hazırlanması ve seçimlere daha dinamik bir teşkilat düzeniyle girebilmesi gayesine istek ve arzumdur. Bir teşkilat düzeniyle girebilmesi yegane istek ve arzumdur.